Yeni bir videodan herkese merhaba. Ben Ahmet Kaya Öztürk. Bu videoda sizlerle birlikte F P V Kamikaze drone simülasyonunu oynayacağız ve arayüzde neler var bunları keşfedeceğiz. Öncelikle bu simülasyon ne? Maalesef ki hala devam eden Rusya-Ukrayna savaşındaki F P V pilotlarından o gördükleri görüntüleri bir simülasyon haline getirmişler. Steam'de dört dolara satıyorlar. Şimdilik maalesef ki sadece Windows'ta var. Ben de o yüzden eski bir bilgisayarım vardı Windows. Onu da oynayacağım. Onu da göstereceğim size arayüzü. Hızlıca arayüze geçelim. Ee, bir ev bölümü var. Burada işte deneyim alanı var. Deneyim alanında drone uçuruyorsunuz. İşte gözetleyici ve kamikaze dronlar var. Bir tane işte görevler bölümü var. Bu görevler bölümünde farklı farklı haritalar var. Burada araçlar ve insanlar var. Dronları onların üzerine sürüyorsunuz. Bir de multiplayer var. Dünya haritası. Burada farklı farklı serverlar içerisinde farklı e, savaş alanlarında işte farklı e, cihazlarla savaşıyorsunuz. İşte bir A K kırk yedi var. Bir de kamikaze drone var. Anlatacağım birazdan daha detaylı. Bir de drone bölümümüz var. Burada farklı farklı kamikaze dronları görüyorsunuz. E, detaylı girmeyeceğim ama basitçe anlatmam gerekirse bu düştüğü gibi patlıyor. Bu da uzaktan roket atar mantığında çalışıyor. Bunun ne işe yaradığını bilmiyorum, denemedim. Bu kablo mantığı, ön taraftaki kablolar herhangi bir yere değdiği anda patlıyor. Şimdi hızlıca bir home bölümündeki deneyim alanına girelim. Şuradan hava durumunu seçebiliyorsunuz. Evet dedim ben. Parçalı bulutlu, çok önemli değil. Şu an gözetleyici modunda şöyle ileri geri W ile S ile ileri geri yapıyorsunuz. Direkt burayı ayarlardan göstereceğim. Ayarlara geldik. Controller dedim. Şimdi burada Kamikaze, Operator, Spectator, Striker, Vehicle diye farklı farklı seçenekler var. Hangisi nasıl kumanda edilsin istiyorsanız ona göre ayarlıyorsunuz diyeyim. Ben Kamikaze Drone için normal F P V ayarları yaptım. Bu şu an e, herkesin neredeyse kullandığı ayarlar. Buradaki ayarları ekran görüntüsü alıp kendi ayarlarınıza uygulayabilirsiniz. Bu benim kendi başıma keşfettiğim bir senaryoydu. İnternette en başta nasıl ayarlarızı bulamadım. E, fare ve klavyeyle de oynayabiliyorsunuz ama pek kolay değil açıkçası. Şu Spectator gözetleyici modunda hangi harfin nasıl tepki verdiği, neye etki ettiğini buradan kolaylıkla görebilirsiniz. Tek tek anlatmak çok uzun sürer. Şöyle geldim, M S C'ye bastım. R direkt kamikaze drone'u çeviriyor. Hatta şöyle yapacağım tekrardan. Q muydu? Bakalım. Heh. R'ye bastığımda tekrardan gözetleyiciye geçtim. F'ye bastığımda da termale geçiyorum. R'ye bastım. Şu an kablolu kamikaze drone'u kullanıyorum. Tel olan versiyonu. Geldim. Sadece nasıl bir patlama etkisi olduğunu görün diye direkt bir yere çarpacağım. Çarpamadım. Kötü drone pilotu. İstesem yapamam. <clears throat> Direkt şu deponun üstüne çakayım cihazı. Gördüğünüz gibi hani burada kolaylıkla patlama etkisini görebiliyorsunuz. Burası bu şekildeydi. Hemen hızlıca çıkıp bölümler kısmına geçeceğim. Orada birazcık hani daha rahat anlayacağız bunu. <clears throat> Hmm, parçalı bulutlu değil de temiz bir hava seçeceğim. Daha rahat görün. Alt tarafta bir çalışmamız var. Kusura bakmayın, sesler geliyorsa maalesef ki bir şey yapamıyorum. Geldim. Harita içerisinde W A S D ile gözetleyici drone'u hareket ettirebilirsiniz. Dediğim gibi F'ye bastığınızda şey başlar, termal görüntü başlar. Ben joystick kullanıyorum. Yani Controller ikideki e, gimbal tekerleğini kullanarak zoom in zoom out yapıyorum. Şurada beyaz olarak gördüğünüz şeyler, hatta biraz daha rahatça görmeniz için zoomlayacağım. Bunlar insan. Alt taraftaki duman da oradaki savaş aracı. Şimdi cihazımı aldım. Sağ üst tarafta hızını görüyorsunuz. Sol alt tarafta batarya ömrünü görüyorsunuz. Bataryanız bitiyor. Ona göre uçun. Şimdi geleceğim. Şu araca doğru süreceğim. Sol taraftaki araç hareketli. Bu sabit. Sol taraftaki daha zor. Bu daha kolay. Mesela buna gelip direkt şu şekilde kafadan selamun aleyküm dediğinizde sağ üst taraftan zaten patlayıp patlamadığını görüyorsunuz. Şuraya geleceğim. Biraz geniş bir haritaya geçeceğim çünkü nerede olduğunu bilmiyorum. Fıldır fıldır dolanıyor bu. Geldim. Eğer F P V simülasyonlarıyla çalışıyorsanız bu simülasyonu seversiniz çünkü gerçekten insanı zorluyor. Kimin ne tepki vereceğini bilmiyorsunuz ve reflekslerinize inanılmaz iyi etkisi var. Nerede duracağını bilmiyorsunuz, nerede ne manevra yapacağını bilmiyorsunuz. Ben ezberleyemedim hala. sekiz saattir falan oynuyorum. Ah, değdim. Normalde tekere değdim. Patlamış olması gerekiyordu ama garip. Bu takip etme gibi bir şey olmadığı için hamlelerinizi ona göre yapmanız gerekiyor. Gördüğünüz gibi. Tam işte burası insanı gerçekten geriyor. Küçük sinir krizleri falan. En son adam bölümüne geçeceğim. Adamları da göstereceğim. Nasıl hareket ediyorlar, nasıl tepki veriyorlar diye.
İleride sol tarafta gördünüz zaten adamı. Şimdi birazdan hareket etmeye başlayacak o. Kaçacak. Cihazı gördü ve sesini duyduğu için. Rusların klasik şeyleriyle şimdi sıkmaya başladı. Zaten sağ tarafta gördünüz Soldier diye pıt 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 yapıyor. Kusura bakmayın. Hızlıca toparlıyorum videoyu çünkü altta bir çalışma var. Mümkün mertebe sesi bastırmaya çalışıyorum ama çok zor. Ee, multiplayer bölümünü de hemen halledip çıkacağız. Şimdi multiplayer bölümünde olay nedir? Thermal Vision Disabled, All Weapons. Termal görüntü kapalı ve tüm silahlar. Altta açık ve tüm silahlar. Onun altında da yine açık ve tüm silahlar olan bir versiyon var. Lütfen sesin kusuruna bakmayın. Çok mahcubum size ama bu videoyu beşinci çekişim artık bitmesi gerekiyor. Bir haftadır çekmeye çalışıyorum. Sürekli bir teknik arıza var. Bu sefer de ses var. Yani kusura bakmazsınız diye düşünüyorum. Şimdi R'ye basıp tekrardan aldım. Buradaki senaryomuz şu. Bildiğiniz Call of Duty. İki versiyonunuz var. Bir Call of Duty gibi oynayabiliyorsunuz. İkincisi, burada bir yerde kutu olması lazım. Bakayım bulursam göstereceğim size. Ve zaten F P V Kamikaze ile Kamikaze drone'la bana saldırı yaptılar. Allah'tan ki toplayabildim. Yani şurada bir yerde kutu vardı. Yakaladılar beni. Drone Master P G yedi S ile yedi V S ile Re-, Respawn. Burada içeride acaba kutumuz var mıdır? Ben bu haritayı bilmiyorum. Bildiğim haritalarda daha rahatım ama bu haritada çok oynamıyorum. Adamlar da hakkını verdi bu arada. Güzel attılar üstüme. Şurada bir yerde şey olması lazım. Bir kutu olması lazım. Bak, yukarıdaki patlamaları gördünüz. Heh, kutuda E dediğim anda zaten beni bekliyormuş. Zaten beni bekliyormuş. Bir şey bulmaya çalışıyorum şu an ki size nasıl olduğunu <laughs> göstereyim. Orada bekliyor bildiğiniz yani gel avlayayım seni hani. Ben de kutu bulsam avlayacağım da. Kutu kutu kutu. Buradaki olay şu: mümkün mertebe görünmemeye çalışın. Mümkün mertebe saklanın. <clears throat> Onlar biliyorlar kutunun orada olduğunu, ona göre saldırıyorlar zaten. Şurada bir yerde bekliyordur zaten. Gelse de yemlesem diye. Aldım. Sürekli hoplayıp zıplamak zorunda kalıyorsunuz. Keyfi değil. Çünkü yani bu. Hareket edince e, yakalamaları daha zor oluyor. <clears throat> Şimdi buradaki asıl ipucunu vereceğim size. Öncelikle üstünüzün açık olması lazım. Yani cihazı uçuracağınız yerin rahat olması gerekiyor. Artı kendinizi göstermemeniz gerekiyor. Geldim. Q'ya bastım. Kendi kamikaze drone'umu aldım. Bir şey oldu, anlamadım ne olduğunu. Hiçbir yere değmedim diye de düşünüyordum ama. Hiç anlamadım. Anlayan varsa lütfen <clears throat> yorumlarda belirsin. Maalesef ki gidip tekrardan <clears throat> cihaz seçeceğiz. Hmm. Ben buradan çıkamam. Bunlar manyak gibi burayı gördüğü için çıkarmıyorlar. <clears throat> Oyun mu bitti? Ne yaptılar? Özeti böyle. Çıkamayacağız. Hem ses krizi hem böyle. <clears throat> Oyun da takıldı gibi zaten. Respawn diyeyim bakayım. Tekrardan doğuracak mı? Yok, doğmadı. Rusça'da anlamıyorum, anlayan varsa yazsın. Özet arayüz kullanım şekli bu şekilde. Zaten çok böyle detaylandırmamızın bir manası da yok. Call of Duty mantığında ya A K kırk yedi ile ya da kamikaze dronlarla birbirinize saldırıyorsunuz. Durum bu şekilde. Daha fazla merak ettiğiniz herhangi bir şey varsa yorumlarda sorarsanız cevaplarım. Benim simülasyon kütüphanem biraz geniş. Yakın zamanda diğerlerini de gösterip nasıl olduğunu anlatacağım size. Takip ederseniz, beğenirseniz çok mutlu edersiniz. Merak ettiklerinizi yorumlarda sorun. Cevaplamaya çalışayım. Kendinize de iyi bakın. Hoşça kalın.